Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir ders rutinimi sizinle paylaşmak istedim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Öncelikle yapacaklarımı belirlemem gerektiği için to do list listesine yapacaklarımı yazıyorum. Siz istediğiniz gibi yazabilirsiniz tabii ki de. Ben o günkü kendi motivasyonuma göre istediklerimi yazdım arkadaşlar. Bunu yapmazsanız daha çok motivasyonunuz düşüyor. Bu nedenle yapmanızı öneririm. İlk önce sosyalden başlamak istediğim için sosyal çözüyorum. Ve hepiniz de biliyorsunuzdur, yirmi beş dakika ders, beş dakika mola şeklinde yapıyorum. Buna Pomodoro tekniği deniyor. Bundan bir üç dört tane yaptıktan sonra işte devam ediyorum falan filan, mola veriyorum. Ve ben Türkçe İngilizce fark etmez şarkı dinlemeyi çok sevdiğim için şarkı dinleyerek ilk Pomodoro'mu bitirdim burada. Sosyalde çözdüm. Birkaç yanlışım çıktı. Daha iyi olmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi paragraf çözüyorum burada. Paragrafı günde on ya da on beş kez on beş soru çözmeye çalışıyorum. Çözebildiğim kadar. Siz de kaçıncı sınıfsanız buna göre değişebilir tabii ki de sayınız. Benim de yine birkaç yanlışım çıktı. Ve paragrafı da bitirdim. Şimdi matematikten devam ediyorum. Yarın matematik sınavım olduğu için biraz fazla çözeceğim. kırk soru yazdım ama ben kırk dört çözdüm. Yani birkaç tane sorulara pek takılmıyorum zaten. Sıkıntı olmuyor. Burada çözdüm, yine birkaç yanlışım çıktı. Onları da zaten sordum öğretmenlerime, anneme, babama, işte her neyse. Burada resim çizim, <laughs> çizdim yani çok güzel olmadığı için göstermek pek ki düşünmedim. Göstermeyi düşünmüyorum. Ama ilerleyen zamanlarda belki gösteririm. Arkadaşlar bir ders rutinim bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah motivasyon kaynağı olurum size. Siz de çok ders çalışırsınız. Arkadaşlar bu video üzerine çok emek var. Abone olursanız ve beğenirseniz sevinirim. Görüşürüz.